Diyarbakır'da kahve kültürü biraz çok eskiye dayanır. Eskiye dayanır. O biraz evvel sinema, gençlik, insanların eğlence dünyasını anlatırken kahve de herhalde o kültürün temel ögelerinden biridir. Her semtte özgü kahveler vardı.
Gazi Caddesi boyunca ve Melik Ahmet Caddesi'nde çeşitli kıraathaneler vardı. Ve bu kıraathanelerin çoğunda sahne vardı. Mesela orada bazı dışarıdan gelen e, tiyatro ve e, ses sanatçı grupları o e, kıraathanelerin sahnelerinde çıkar, program yaparlardı. E, hepsinde havuz vardı. Hepsinde tuvalet vardı. Hepsinde lavabo vardı e, kıraathanelerde. Ve okuma yerleri ayrıydı. Dicle Kıraathanesi'nde pimpon masaları vardı. Mesela bin dokuz yüz kırklarda, bin dokuz yüz ellilerde insanlar gider orada pimpon oynarlardı. Bilardo masaları vardı o kıraathanelerin çoğunda. Ee, en ünlüleri Şafak Kıraathanesi mesela Çarşı Karakolu'nun bitişiğindeki köşe başındaydı. Ee, efendim e, Yalova Kıraathanesi Dağ Kapı'da Dağ Kapı'daydı. Terakki Kıraathanesi, Dicle Kıraathanesi, Şafak Kıraathanesi böyle peş peşe ve hepsinde dediğim gibi sahne vardı. Ee, gelen gruplar orada mesela ben birçok şey, illüzyonist gruplar gelirlerdi çoğunlukla. Ee, Abrakadabra diye bir hiç unutamadığım bir şey vardı, illüzyonist.
Terakki Kıraathanesi varmış. Şeyin yerindeymiş o. Bağdat Palas Oteli var ya şeyde. Sülük, Sülüklü Han'ın orada. O Bağdat Palas Oteli'nin olduğu yer Terakki Kahvesiymiş. Çok büyük bir kahveymiş.
Terakki kahvesi de bizim babamın lokantasının aramız ana cadde ya. Caddenin altı Mermutlilerin di, Bitlisli. Gazoz çıkarıyordular, Terakki gazozu. İki tane gazoz çıkaran vardı. Bir Terakki, bir de Ege gazozu. Ege gazozu Onur Palas'ın orada çıkarıyordular. Terakki gazozu da balıkçıya başında. O zaman şişelere paketleme yapıyorlar. Bazen patlıyordu yani asiti fazla olunca falan. Yani nasıl çok iyi hatırlarım. Büyük bir kahvedi. Hatta içinde bilardo salonu da vardı.
Bilardosu vardı kahvede. Büyük bir bilardo vardı. Onun oğulları güzel bilardo oynarlardı. Meşhur Mehmet Çelik vardı. Mehmet Çelik Diyarbakır Spor'a büyük hizmetleri olan Mehmet Kalfagil.
İsmi Mehmet Çelik olarak geçerdi. Çok güzel bilardo oynardı. Biz de seyrederdik.
Havuzlu kahve vardı. Şimdiki e, vakıf çarşısı var hemen balıkçılar başında. Onun arkasında dolmuş durakları var. O dolmuş durağıyla vakıf çarşısının yeri e, havuzlu e, kahvenin yeriydi. Ve için ortasında büyük bir havuz vardı.
Ramazan aylarında akşam iftar açıldıktan sonra, yani çok çocukluğuma döndüğümde, e, evin erkekleri teravih namazına giderlerdi camiye, bizim camide kılınır namaz. Ondan sonra hepsi, yani öyle bir gelenek, çayhanelere giderlermiş. Ama o çayhanelerde de kitaplar okunurmuş, şiirler okunurmuş, fıkralar anlatılırmış.
Mardin kapısında iki üç tane vardı. Gençler giderdi. Oyun, hani domino, momino dediğimiz oyun oynarlardı. Sonra diğer kahveler de hep öyle büyükler, ekabir takımları giderdi. Kitap okuyanlar vardı. Cenklemeler. Herkes böyle sessiz dinlerdi böyle. Dört beş tane kahve vardı. Muhtar Veysi'nin kahvesi meşhurdu. Allah rahmet etsin. Veysi Kurdoğlu. Mehmet Ali Keşi. Abbas'ın parkı hala şu anda diyor Park Abbas. Yani güzel bir kahve değil. Necat Bey'in babası Cemiloğlu. Onlar gelir diyor büyükler. Ağalar, köy sahipleri, Cemil Paşa az bir şey değil. O büyükler de gelir diyor o kahvede havuzlu bahçeli. Orada otururdular. Biz utanırdık gidelim. Çünkü onlar hep yaşlı büyük adamlar.